Selam herkese. Size Rayong gecelerini göstermek için çok hevesliydim ve e, dün gece bunu yapamadığım için de çok üzülmüştüm. Bugün bunu yapmak istedim ve Yomjinda Walking Street denen bir yer var haritada ve TripAdvisor'da falan da var burası. Oraya geldim. Ama yani Walking Street'le alakası olmadığı gibi e, yani canlılık namına bir şey de yok. Şimdi size sokağın girişini göstereceğim. Sokak boylu boyunca gidiyor. Bir iki üç kilometre falan gidiyor. Burası da buradan girdiğinizde ters yön. Şu sokak, şurada Kuat yazıyor ya. O kafenin köşede olduğu bir sokak. Burası böyle şeye doğru, iç tarafa doğru devam ediyor. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Yani sokakta canlılık yok. Bir iç tarafa doğru böyle iki üç tane güzel eski ev var. iki üç tane güzel restoran var. O kadar. Ee, şey de yapmadım. Hani kamerayı takıp orada çekmedim de. Hatta yanlış bir yere mi geldim falan dedim acaba ama şey şöyle Yomjinda diye gözüküyor zaten şeyde, tabelada da. Biraz şu tarafta şöyle şu cadde biraz hareketli gibi. Ancak sanırım bu Rayong'un böyle spesifik bir şeyi yok. Böyle merkezi yok. Bizim Buriram'da da böyle mesela hani biriyle buluşalım edelim falan dediğinde hani belli bir şey söyleyemiyorsun. Merkez cümle söyleyemiyorsun. Bu arada bazı misafirlerim var. Şöyle göstereyim arkadaşları. Şimdi bir yerel biri bulup ona soracağım. Hani var mı burada öyle spesifik bir yer diye. Hafiften yağmur da çiseliyor zaten. Ee, ama şey ben haritadan falan da baktığım kadarıyla böyle öyle bir cıvıl cıvıl oldu. Böyle işte araba girmeyen, ne dediğimi anladınız değil mi siz? Yani işte illaki hani böyle Pattaya'daki Walking Street gibi böyle hareketli olsun demiyorum. Ama yani böyle insanların hani yürüdüğü böyle bir cadde, araba girmeyen, işte satış ürünlerinin falan olduğu. O sabahki videoyu çektiğim yerlerde mesela öyle bir atraksiyon olabilir şu anda. Mesela orası araba trafiğine kapanmış olabilir ama burada böyle bir durum yok. Burada da şu Rayong Nehri'ni de size göstereyim gelmişken. <laughs> Yani biraz saçma bir video oluyor ama bu da işte Rayong Nehri. Bunun birçok kolu var. Bu şehri bölüyor. Böyle köprüler falan yapmışlar. İşte onlardan da geçim yapabiliyorsunuz, geçebiliyorsunuz karşıya. Evet arkadaşlar, ne yazık ki o Rayong'da benim istediğim gibi bir yer yokmuş. Şimdi ben de şu caddeyi bir size çekeceğim video olarak. O cadde tek yön olduğu için tekrar başladığım yere dönüp oradan çekeceğim. Rayong'da gece hayatı yani barlara falan gidip işte içki içmekten falan e, oluşuyor. Şurada güzel sağ tarafta güzel bir restoran var bu arada. Gayet güzel dekoru mekoru. Şimdi burada asıl problem tabii o yolun karşısına geçip tekrar öteki taraftan dönüş yapmak. Biraz maceralı bir yolculuk olacak gibi. Şurada gerçi tersten de gidebilirim ama sanırsam trafik biraz yoğun. Tersten gitmemem daha iyi olacaktır. Şimdi bir U dönüşü yapacağız. Şansıma Trafik hep açık oluyor yani ben böyle U dönüşü U dönüşü falan yapmaya çok kalktığımda ya da işte bir yerlerden böyle dönmeye mönmeye falan çalıştığımda hep böyle şey kendime bir fırsat yaratabiliyorum. O güzel. Bu arada yağmur da bayağı bir etkisini arttırmaya başladı. İnşallah kameramıza da herhangi bir sıkıntı olmadan şu videoyu çekeceğiz. Gece yaşamını da şöyle en azından yine motor üzerinden, motor tepesinden size yine de bir nebze gösteriyorum. Burada dediğim gibi yani işte öyle Pattaya'daki gibi bir walking street yok ya da işte Bangla'daki gibi bir yer yok. Ee, burada normal siz işte yiyeceğinizi içeceğinizi yapıyorsunuz. Kırmızı yanıyor şurada, biz de basa basa gidiyoruz. Yanımdaki adam yavaşlamasa ben hiç basacağım gene. Barda marda falan buluşuyorsunuz, ediyorsunuz arkadaşlarınızla. Orada yemeğinizi memeğinizi yiyorsunuz. Işıkta durdurdum videoyu ki boşuna hem şarj gitmesin hem enerji tasarrufu olsun diye. Ee, buradaki Tayland'daki ışıklar genelde şey var. Hep saniye var. Bizim Buriram'da da öyle. Burada da öyle. O yüzden sıkıntı olmaz. Bir ambulans gidiyor. Allah şifa versin kimse hastası. Bunlarda köprülü kavşak falan olayları yok bizdeki gibi. Böyle manuel olarak yapıyorsunuz şeyleri, geçişleri. O yüzden böyle Maps'te falan bakarken şaşırmamak, şey kaçırmamak gerekiyor. Arkayı kollamak gerekiyor, şey yapmak gerekiyor. Şurada bekleyeceğim, hiç riske girmeyeceğim. Normalde şu soldan gidip öne geçiyorum. Ama şimdi hem bilmediğim bir yerdeyim. Hem burada biraz çılgın arkadaşlar var gibi. O yüzden hiç böyle şey yapmıyorum. Sadece inşallah doğru yerden dönüyorumdur diye düşünüyorum. Çünkü haritayı açmadım, çok emin değilim. Şimdi o Old Town diye geçiyormuş orası, o Yomjida Walking Street yazan yer. Zaten şey yapıyor, internetten de biraz araştırdım da. Hani oradaki binaları binalara gidin görün diyor. Eski binalar eski binalar var diyor. Onları görün diyor yani. Sevgili kameram nereye çekiyorsun acaba? Eğmiş boynunu. Biliyorum şu an şartlar senin için de benim için de zor. Ama dayanmak zorundayız. Takipçilerimiz için bunu yapmamız lazım. Burası arkadaşlar Rayong'un en eski yerleşim birimi. Yani bizdeki Sultanahmet gibi falan düşünün. Yıllar önce Rayong bur, bur, burasıymış. Burası eski yerleşim yeri burasıymış. Ve bu yolla bayağı bir şey gelirken de burada bayağı bir hoplayıp zıplaya zıplaya gelmiş. Hatta şey dedim, acaba tekerlek falan mı dedim patladı yani, o derece hoplaya zıplaya geldik. Burası da işte o Yomjida Walking Street şu anda bu yol. Walking Street'lik olayı yok. Ama böyle sağlı sollu güzel böyle restoranlar, kafeler falan var. İşte eski evler, meski evler falan var. Köpekler var gördüğünüz gibi. Night market tarzı bir yer var ama aktif değil şu anda. Burada da insanlar oturuyor. Evleri evleri var yani. Şurada Conversation diye bir yer var. Burası bir kafe anladığım kadarıyla. Buranın tek olması video çekmek açısından iyi oldu. Şurada güzel böyle eski tarz bir restoran var. Yani gelinir mi gelinmez mi, gelin ya da gelmeyin gibi bir şey söyleyemem.
Ama hani geldiğinizde de gelmediğinizde de çok bir şey kaybetmezsiniz. Onu söyleyebilirim. Evet, şu anda da o Quad dediğim yere, o başladığım yere gelmiş oldum. Bu arkadaşlar için beni görenler şimdi diyecektir bu manyak yine geldi diye. Gece videosunu da böyle çekmeye çalışmış oldum size. Yani burada tabii işte Pattaya'daki gibi ya da işte Phuket'teki gibi yürüyüş yollarının olmaması benim suçum değil. Yapacak bir şey yok ama en azından şu yolu çekmek istiyordum. Ee, burası çünkü Phuket Old Town vardır. Aynı ona benziyor. Oraya benziyor burası da. En azından burayı çekmiş oldum. Burayı siz de izlemiş olursunuz. Yine böyle güzel yerlere denk gelirsem çekeceğim. Türkiye'de A V M'lere karşı bir düşmanlık var ama ben A V M'leri seviyorum. Yani bedava otopark var, bedava tuvalet var. İşte şu anda mesela dışarıda yağmur yağıyor. Kendimi attım mesela buraya. Gayet rahat bir şekilde güzel güzel geziyorum, dolaşıyorum. Yani güzel bence. Yani neden e, dolayı se- sevilmiyor Türkiye'de bilmiyorum. Neyse, sözün özü e, aynen söylediğim gibi oldu. Walking Street'teki videoyu çektikten sonra birine daha sordum. Floating Market var dedi. Oraya git dedi. Oraya da gittim. Floating Market kapanmış. Zaten Google Maps'te yazıyordu altıda kapanıyor diye de. Hani ben de belki Google Maps'te yanlış yazmışlardır. E, Floating Market'in hemen yanında da Central Plaza vardı. Şimdi buraya geldim. İşte bir şeyler falan yiyeceğim. Yani buradan da anlayacağınız gibi yani akşamları Rayong'da hani işte bir restoranta gidip yemek yemek, işte bir bara gidip eğlenmek dışında bir aktivite yok. İşte Pattaya'daki Walking Street ya da işte Patong'daki o Bangla Road gibi öyle bir yer yok. Ama bunun neticesinde de hani gidip görebileceğiniz, işte yiyebileceğiniz mesela deniz kenarında çok güzel restoranlar var. Mesela onlardan birkaçını tercih edip mesela gidip orada yemek yiyebilirsiniz. O Klokai Market de şurası. Yani açık olsaydı eğer Floating Market burada deneyecektik. Ama şurada mesela açık bir tane şey var. E, restoran var. Mesela hani burası kapalıysa da eğer Central Plaza'da böyle yemektense hani burada yiyebilirsiniz. Şöyle güzel ışıklandırma falan da yapmışlar ama altıda kapanıyormuş burası. Aklınızda olsun. Şöyle güzel de bir kapısı var. Since iki bin on, yani iki bin ondan beri olması biraz tabii ilginç. iki bin onda açılmış olması olsun. Bu arada Google Maps'ten geldiğinizde sizi tam şu karşıya gönderiyor bu Klong Toei Market için. Ama o karşıdan böyle giriş ara gibi yol var şöyle. Hemen o şu kısımda, bilginiz olsun. Evet sevgili değerli takipçilerim, söz verdiğim gibi Rayong'da o eğlencenin olduğu sokağı buldum. O caddeyi buldum. Caddenin ismi Pojnakaran Road. Ve bu yol boyunca da sağlı sollu güzel böyle barlar var. Yolun başında bir tane güzel bir yer var. Zoot diye bir tane club var. Orası mesela benim bayağı hoşuma gitti. Belki bugün oraya bir uğrarım. Sağlı sollu barlar var. O barlardan yürüyüp istediğinizi tercih edebiliyorsunuz. Ama tabii bunlar yayılmış durumda. Yani bir üç kilometrelik falan bir cadde. Ben de şu anda bu caddeyi video çekeceğim size. Bu şekilde siz de nerede nasıl eğleneceğinize karar verebilirsiniz. Şurada şöyle çok şirin bir domuzcuk heykeli var. Burada aynı zamanda bir restoran da var orada. Barımız şurada.
Burada mesela şu an boş. Tabii şu an erken bir saat bu arada. Yani eğlence için. Gerçi şunu söylemek lazım. Her zaman söylüyorum. Taylandlılar güne erken başlıyor ve erken bitiriyorlar. Yani mesela on bir gibi falan ben döndüm dün eve ve sokaklar bomboştu, yani araba yoktu. Şu anda da saat sekize yirmi var. Yani muhtemelen dokuz gibi falan bu barlar dolmaya başlar. on bir gibi falan da biter. Şimdi e, bu yolu sizin için çekeceğim. Rayong'da nerede eğlenebileceğinizi de bu video sayesinde görebileceksiniz. İyi seyirler. Her şey tamam. Kayıt için hazırız ve trafiğimizi kontrol ediyoruz. Şu anda yoğun aktif bir trafik var. Rayong halkı eğlenmeye gidiyor. Evet ve şimdi çıkabiliriz. Kamerayı bayağı bir sabitledim inşallah. Gene böyle saçma sapan yerlere kayıt çekmez. Şimdi bu cadde çok standart bir cadde gibi gözükecek size. Gerçekten de öyle. Ben de mesela ilk gördüğümde hiç buradan böyle bir eğlence yeri falan olacağını düşünmemiştim. Ama öyle yani sağlı sollu burada eğlence yerleri var. Ve Rayong'da eğlenmek için de buraya gelebilirsiniz. Şu sağda mesela büyük bir şey var. Yemek alanı var. Bu benim açık büfe yediğim yerler vardı. Buriram'da da vardı. Bangkok'ta da vardı. Bahsetmiştim. İstediğiniz kadar gidip et falan alabiliyorsunuz diye. Bu sağ tarafta görmüş olduğunuz yerde büyük ihtimalle öyle bir yer. Büyük olan yerler genelde öyle oluyor çünkü. Şu karşıda cam tavanlı bir yer var. Orası kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama bayağı güzel gözüküyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada karaoke bar varmış bakın bir tane. Malezya bayrağı falan var. Ee, burada bir tane masaj salonu var. Rayong'da böyle masaj yaptırmak isterseniz sol tarafta Manohra masaj diye. Sağlı solu oteri var. Oterilerden geçerken de güzel yumuşatıcı kokusu geliyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Aktif bir trafikte ilerliyoruz şu anda. Bu arkadaş trafiği yaratıyor. Burada bir tane daha bar var. İşi falan kapalı. Orası da böyle bir bar tarzı bir yer olabilir. Cadde boyunca şimdi asıl, ya ben caddenin başından başladım tabii. Ama asıl gelmeniz gereken yerleri size mekanla söyleyeceğim. Direkt mesela o mekandan başlarsınız siz. Özellikle motorunuz yoksa hemen tüm caddeyi görün diye böyle baştan başladım. İyi ki de öyle yapmışız. Mesela masaj salonu falan gördük. Ben dün mesela geçtim bu caddeden. Görmemiştim masaj salonunu falan. Şimdi burada sağda solda çok fazla bir şey yok ama ileride böyle ışıklar var, görüyorsunuz. Işıklarda bir olaylar var. Şurada sağda bir tane otel var. Güzel ışıklı ışıklı falan. Tayca yazdıkları için okuyamıyorum tabii ne olduğunu. Evet. Burada da bir yer. Mesela burada mesela dört yüz bahtmış bu otel. Rayong'da şehir merkezinde bir otel. Sağda dekoru güzel bir yer var. Böyle bir yandan kamerayı kontrol edip bir yandan motoru kullanmak, bir yandan trafiği kontrol etmek biraz tabii zor oluyor ama hepsi siz değerli takipçilerim için. Bir tane kamera sabitleyici aldım. İyi ki almışım onu. Solda da bir tane bar var mesela. Bu iki üç kilometrelik yolu mesela şu anda yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz ve burada da aslında müzik dinleyebileceğimiz yerler başlıyor. Mesela şurada bir tane bir yer varmış. Burası da normal bir bar gibi. Bir tane Farancı arkadaş almışlar, oturtmuşlar oraya. İçiyorlar, konuşuyorlar. Ve gene restoran tarzı bir yer var. Evet. Şurada night market var bakın. Burada night marketlerde bir şeyler atıştırabilirsiniz. Rayong'un Chinatown'u diye geçiyormuş. Burada Mawel diye bir yer var. Burası da güzel bir yer. Şu an için boş ama canlı müzik falan oluyor sağda. Girişi free olan konserler varmış. Normalde çünkü şey burada konser olduğu zaman barda sizden ekstra para isteyebiliyor. Evet ya şey gibi değil, böyle kopuk kopuk gördüğünüz gibi. Yani bir bar görüyoruz mesela, ondan sonra sürekli restoran, restoran, restoran. Bu arada bu kadar restoran olması da yemek işinin gerçekten burada tutacağını gösteriyor. Şurada karaoke bar var bir tane. V I P room falan varmış. Bu cadde boyunca dediğim gibi yani eğlence yerleri mevcut. Bunlardan böyle böyle motorla geçip beğendiğiniz birine mesela girebilirsiniz. Şu an tabii erken bir saat olduğu için hani genelde boş. Şu an çünkü insanlar yemek faslında. Hani eğlenmeye çıkmak için dokuz on burada ideal saat gibi gözüküyor. Rayong için söylüyorum bunu. Pattaya için değil. Pattaya'da sabaha kadar devam ediyor eğlence. Evet, Thai Style. Burada da gene restoranlar. Şurada bir tane bira resmi var mesela. Burası da bir bar gibi bir şey olabilir ama bizim tarzımızda yani. Foreigner'lara göre bir bar değil. Foreigner'lara göre bar bu caddenin baş tarafına doğru. Zoot diye bir yer var. Orayı, oraya başlayıp mesela oradan geriye doğru gelebilirsiniz. Cadde çünkü bayağı bir uzun. Motorla gelmiyorsanız mağdur olursunuz. Şurada güzel bir restoran var. Böyle eğlenceli deyince de hareketli bir şeyler beklenti oluşmuş olabilir tabii sizde. Ama Rayong öyle bir yer değil işte. Rayong böyle bir yer. Burası benim gördüğüm en hareketli o caddesi yani. O şey. Hareket dediğim gene restoran, restoran falan her şey var da işte böyle birkaç tane bardan seçim yapabileceğiniz en iyi cadde burası. Şurada bakın sağ tarafta bir alan var, görüyor musunuz? Sağda Open Mind'miş ismi. Open Mind Entertainment Center. Zoot dediğim yer. Burası, burada da gene restoranlar var. Pub, restoran, club ve caddeyi bitirdik. Nasıl? Eğlenceli değil mi? <laughs> Bu Zoots denilen yer bu arada güzel bir yere benziyor. Yani e, ben biraz böyle bir şeyler içip dinlenebileceğim bir yer arayışındayım. Burası biraz club gibi duruyor. Mesela bu Zoots'un tam karşısında da bir tane yer var. Burası da güzel mesela. Burada da canlı müzik falan da vardır büyük ihtimalle. Köşedeki Zoots'la birlikte burayı, bu caddeyi bitirmiş olduk. Şöyle caddenin girişini de çekeyim. Dönüşte çekememe ihtimalime karşılık. Caddenin tümünü çektim arkadaşlar size. Yani siz eğlenmek için ne yapacağınızı da söylüyorum size. Şu Zoots yazısını görüyorsunuz.
Zut yazıyorsunuz Google Maps'e. Buraya geliyorsunuz. Buradan motorunuzla şu caddeye doğru gidiyorsunuz. Fark ettiyseniz, caddenin tümünü izlediyseniz bir elli altmış metre var bir hareket. Kırmızı şeye kadar var. Buradan istediğiniz yere oturup içkinizi yudumlayabiliyorsunuz. Şurada dediğim gibi Zutz var. Şu ileride kırmızılı bir yer var. Bir de şu sağ tarafta bir yer var. Mesela sağ taraftaki yer benim hoşuma gitti. Tam benim şu anki bugünkü amacıma uygun. Bir akşam yemeği yiyip oraya gelebilirim. Lafı da fazla uzatmadan bu eğlence yerini söz verdiğim gibi size göstermiş oluyorum. Moonlight Beach'in gündüzünü çekmiştim size, gecesini de çekeceğim şimdi. Moonlight Beach'i hatırladınız herhalde, böyle koy koy yaptıkları ve denize girmeyi yasak ilan ettikleri yer. Ve Thai'ler de buraya işte yemek yemeye, eğlenmeye böyle arabalarıyla gelip park ediyorlar. Bizdeki gibi kamp sandalyelerini açıyorlar. Ee, orada genelde içki içiyorlar ya da aldıkları paket yaptırdıkları yemekleri yiyorlar. Böyle seyyar satıcılar var. Onlar da böyle e, atıştırmalık şeyler satıyor. İleride böyle çok güzel sahil kenarında, beach kenarında böyle restoranlar da var. Eğer isterseniz o restoranlarda da bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Atış, denize girmenin yasak olmasının sebebi de burada çok boğulan kişi olmasıymış. O koyun bittiği yerde su birden derinleşiyormuş. Tabii yüzme konusunda da çok iyi olmadıkları için boğulma vakası çok fazla yaşandığından dolayı denize girmeyi yasaklamışlar. Bana mantıksız geldi. Benim bulunduğum yerde mesela, benim bulunduğum yerde de yasak tabelası var ama herkes giriyor. Güzel bir yer var. Sydney Seafood diye bir yer. Ama ileride böyle daha şirin, daha salaş diye tabir edeceğimiz ve sağ tarafta yani kumsalda yer alan yerler de var. Restoranlar da var. Ayrıca yine her zamanki gibi seyyar olarak satış yapan şeyler de var. Restoranlar da var. Şurada mesela bir tane bir yer var. Görüyorsunuz. Burası biraz aydınlık olmuş ama ileride mesela şöyle ışıkların loş olduğu böyle kalpli kırmızı ışıklar olduğu mesela bir yer var. Burası biraz daha güzel. Mesela burada çift olarak geldiğinizde yemek için güzel bir yer olabilir. Sohbet, yemek. Şurada solda ve sağda iki tane yer var. Sağdaki yer gene kumsal. Soldaki yer biraz daha restoranımsı. Yani bu Moonlight Beach'te geceleri böyle sağlı sollu şeyler oluyor, restoranlar oluyor. Ben hala yemek yemedim bu arada. Size gösterdiğim o eğlence yerinde yiyeceğim büyük ihtimalle. Yarın bir karar aldım kendime, sabah altıda kalkmak gibi. Çünkü yarın son günüm Rayong'da. Sabah altıda kalkıp bir evin önündeki denize girmek istiyorum. Çünkü oranın tadını hiç çıkartamadım. Yani Koh Samet'te falan denize girdim. Bir sürü <laughs> başka beach'te denize girdim. Evin önünde bir kere bile giremedim yani denize. Sadece sahile indim iki kere. Şimdi sabah altıda kalkmaya karar verdim bugün. Koh Samet'ten dönerken bunu da feribotta karar verdim. Ve bunu da yapabilmek için kendimi ödüllendirmem gerekiyor. Çünkü sabah erken kalkmayı sevmiyorum. Bir de tatildeyken de sabah erken kalkmak hoşuna gitmez yani kimsenin. Şurada görüyorsunuz gene sollu sallı, sollu sallı, <laughs> sollu sa-, sağlı sollu e, restoranlar var. Sağda da görüyorsunuz bakın ışıklı yerler var. Benim en çok beğendiğim yerler buralar oldu. Buraları mesela gelebilirsiniz. P M Y diye bir yer var. Orayı mesela Google Maps'te mapleyip Buraya gelip burada oturup yemek yiyebilirsiniz. Işıltı olarak bayağı güzel. Kantari Bay'mış. Kantari Bay. Kantari Bay otelin önündeki yerler. Güzel yerler. Ne diyordum? İşte sabah altıda kalkmak için kendini motive edecek bir unsur olması gerekiyor. Ne olabilir o unsurda? Dedim ki kendime şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Burada şu kahvaltı biliyorsunuz yani çok şey değil. Efektif değil. Şuradan çıkmam gerekiyor bu arada ama hadi muhabbet açtı, biraz daha gideyim şöyle. Bu yol da güzel bu arada. Burada seven eleven var, bakın görüyorsunuz. Güzel dedim bir kahvaltı hazırlayayım. Girdim. Burada makro var. Makrodan suda mozzarella aldım. Güzel bir sandviç ekmeği aldım. Bir de domates aldım. İşte güzel kahvaltı bu burada yani. Serpme kahvaltı falan bulma şansınız yok çünkü. Sabah o motive edecek beni. Yani sabah altıda kalkıp aslında kahvaltı etmek için altıda kalkacağım. E, ve kahvaltıyı da ettikten sonra güne derken başlamış olacağım. Siz de hayatınızda böyle küçük ödüllendirmeler yaparak böyle bilinçaltınızı kandırabilirsiniz. Bilinçaltınızı kandırarak da bu yapmak istediğiniz şeylerdeki e, atalet duygusunu ortadan kaldırabilirsiniz. Burada Subterra diye bir yer var. Burayı da görmüştüm. Burası da güzeldi. Burada da isterseniz yiyebilirsiniz. Ve Moonlight Beach'teki mekanlarımız da bu şekilde. Ben şimdi aynen Turnis'ten geri gidiyorum. Yemeğimi yemek üzere bu videoyu artık burada <laughs> sonlandırıyorum. Siz de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerinizle destek olursanız ve videoyu da beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza gönderirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Son şuradan bir dönerken de şu sahil tarafından doğru videoyu çekeyim. Çünkü video kameranın açısı nasıl oldu onu bilmediğim için endişeliyim. O yüzden böyle mümkün olduğu kadar video elinizde olsun ki en azından değerlendirirsin. Bakın görüyor musunuz ne kadar güzel restoranlar. Yani deniz kıyısında, sahilde böyle güzel yemeğinizi yiyebileceğiniz, içkinizi içebileceğiniz güzel restoranlar. Buraları öneririm. Ben de şimdi, şimdi şu seven eleven'ın oradan gideceğim ama arkamdaki arkadaş da o kadar yakın takipte o olduğu için hadi ben geçeyim, hadi sen geç derken şimdi buradan sağa doğru gidiyoruz ve sonunda yemeğe kavuşacağız inşallah. Yol verilmez alınır'ın bir örneğini de görmüş olduk. Çok fazla bir numara yok bu yolda. O yüzden burayı çekmenin bir anlamı yok. O yüzden görüşürüz.
Zoots'un karşısındaki yeri seçtim. Canlı müzik de başladı. Yemeği de burada yiyeceğim. Hatta yemeği acısız söyledim ama translate de gösterdim. Ona rağmen acılı getirdiler. Biranın da yardımıyla yiyebildim. Burası normal standart bir Thai mekanı. Canlı müzik olan, yemek olan, içki olan bir mekan. Burasını Barlar Sokağı'nın başı gibi düşünebilirsiniz. Dilerseniz burada bir şeyler yiyebilirsiniz. Dilerseniz Night Market diye göstermiştim. Orada bir şeyler yiyebilirsiniz. Ve daha sonra da eğlenmek için ya burada takılmaya devam edebilirsiniz ya da club'lardan birine geçebilirsiniz.
Burada doğum gününe denk geldim bu arada ve çocukları getirmişler ya, çok ilginç. <laughs> Yani aileleriyle birlikteler çocuklar ama hani normal doğum günü pastası falan kesip burada şey yapıyorlar. Birazdan da çocukların çok sevdiği bir tane şarkı var, Som Yam Ben diye.
Onu çalacaklar.
Kanalıma abone olursanız videolarımı ilgileneceğini düşüneceğiniz arkadaşlarınıza gönderirsiniz ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Görüşmek üzere.